Dönerimizi kesmeye devam ediyoruz ve bir taraftan da ikram etmeye devam ediyoruz. Tadını soralım. Bakalım nasıl, memnunlar mı, değiller mi, iyi mi, kötü mü? Enes nasıl buldun?
Ellerinize sağlık usta.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim.
Eyvallah. Efendim, Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için nefis bir İskenderun usulü tavuk döner yapacağız. Tavuk döneri daha önce kanalımızda iki kez paylaştık. Bir tanesini evde yapmıştık, ev şartlarında az baharatlı. Diğerini de iş yerimizde yapmıştık. Çok baharatlı, bayağı bir büyüktü. Bunu da İskenderun usulü yapacağız. Sosu çok merak ediliyor. Özellikle bu sektörde bu işi yapan arkadaşlar çok talep ettiler. İskenderun usulü döneri ve sosunu yapabilir misin diye. Biz de bugün nefis bir İskenderun usulü döner yapacağız. Tavuklar hazır, malzemeler hazır. Bugün soslayacağız. Yarın takacağız. İş yerimize götürüp iş yerimizde tarifimizi paylaşacağız ve ardından kalan döneri okuldan çıkan öğrenci arkadaşlarımızla paylaşacağız. Buyurun malzemelerle tarife geçiyoruz. Bugünkü kullanacağımız malzemeler 10 kilo kemikli göğüs kullanacağız. Döneri biraz fazla yapacağız. Yaklaşık 16-17 kilo olacak. 10 kilo kemikli tavuk göğsümüz var. Sadece şu alt kısımdaki göğüsü var. Bu göğüse muz göğüs deniyor. 6,5 kilo kalçalı butumuz var. Birazdan bunların hepsinin kemiğini çıkartıp dönerlik açacağız. Sosu için yoğurt, köfte baharatı, köri, kekik, tuz, sarımsak, toz biber, karabiber, pul biber, kimyon ve soğanımız var. Öncelikle tavuklarımızı açarak başlıyoruz. Tavuk göğsü açarak başlayacağız. Bu şekilde yanlarından parmağımızla girerek iki tarafını da açıyoruz bıçak kullanmadan. Sadece altındaki bonfileler kalacak. Şöyle kopardık. Bu yöntem çok kolay ve de pratik. Bu şekilde bonfilemizi çıkarmış olduk. Sadece şu küçük bonfileler kaldı. Tabi istersek bıçakla onları da tüm şekilde çıkarabiliriz. Bir tane de bıçakla çıkartalım. Göğsün tam ortasından bu şekilde açıyoruz. Bu da yarım göğüs oluyor. Eğer döneri çok büyük takıyorsanız göğüsü bu şekilde çıkarmanızı tavsiye ederim. Çünkü yaprak açtığımızda bunun boyutu büyük olacak. Ona göre de büyük boyutta döner takabilirsiniz. Eğer böyle yarım göğüs çıkarırsanız döneriniz çok büyük olmaz. Ve tavuğu derili kullanacağız. Tavuğun derisi dönere lezzet veriyor.
Bu şekilde yarım göğüs çıkartmış olduk. Ve bu kemikleri de atmıyoruz. Bu kemiklerle nefis çorba yapabilirsiniz veya sokak hayvanlarına verebilirsiniz. Bonfilelerin hepsini bu şekilde ayıklayıp kemiklerini çıkarttık. Toplamda 1 kilo 350 gram kemik çıkmış. Şöyle gördüğünüz gibi 1 kilo 350 gram kemiği çıktı. Sıra geldi butlara. Butları ayıklayalım. Tabi sizler isterseniz bunları kemiksiz alabilirsiniz. Kemiksiz bütün her yerde mevcut. Ama kemikliler biraz daha uyguna geliyor. Şuradaki kaba yağını alıyoruz. Aldık. Bunlar da kalçalı but. Yani şuraya biz kalça diyoruz. Şuradan şöyle elimizle kıracağız. Eklem yeri var. Yani kırmıyoruz aslında. Gördüğünüz gibi eklem yerine çıkartmış oluyoruz. Ve ardından bıçakla şöyle kemiğin dibinden sıyırarak aşağı doğru gideceğiz ki alttaki kemikte çok fazla et kalmasın. Şöyle gördüğünüz gibi kalçasını bu şekilde çıkartmış oluyoruz. Ve buradan çok güzel mercimek çorbası oluyor. Bu kemiklerden şahane mercimek çorbası çıkıyor. Şimdi butumuzun orta kısmındaki kemiği çok kolay bir şekilde çıkaracağız. Bıçağı kemiğin yanına dayadık ve yukarı doğru bu şekilde gidiyoruz. Bu tarafı açtık. Şimdi diğer tarafta yine kemiğin dibinden sıyıra sıyıra butumuzu açıyoruz. Bu şekilde iki tarafını da açtık. Şurayı biraz daha açacağız. Ve şöyle şu büyük kemiğin altından parmağımızı sokup etleri açıyoruz. Ortadaki kemiği çok az bir şey kestim. Tekrar kemiğin altından girip bu şekilde kemiğimizi çıkarttık. Sıra geldi diğer kemiğe. Bu da çok kolay. Yine parmaklarımı kemiğin altından soktum. Bıçakla kestim. Evet, butumuzu bu şekilde açtık. Şu ortadaki kalın kısmı da alacağız. Evet, gördüğünüz gibi butumuz kemiksiz oldu. Bir tane daha hızlı bir şekilde gösterelim. Videonun da çok uzun olmasını istemiyorum. Çünkü bu videomuz birazcık uzun olacak gibi. Bakalım nasıl olacak. Yarın dükkana gittiğimizde dönerimizi orada keseceğiz. Önce güzel bir İskenderun usulü soslu lavaşla dönerimizi yapacağız. Tarifimizi vereceğiz ve ardından tam okulun çıkış saati olduğu için öğrenci kardeşlerimizi davet edeceğiz. Döner ikram edeceğiz. Bu şekilde butumuzun kalçasını çıkarttık. Bıçakla kemiklerin dibinden girerek bir tarafı açtık. Diğer tarafı da aynı şekilde. Parmaklarımızı kemiklerin altından soktuk. Orta kemiği az bir şey kestik. Ve alttan bıçağı sokarak kemiği tamamen çıkarttık. Burayı da aynı şekilde.
Şu kısmı da aldık mı? Tamamdır. Evet. Butumuz hazır. Bunların hepsini açıp geleceğiz ve ardından dönerlik açacağız. Butların da kemiklerini ayıkladık. Şu an hazır. Bakalım kemikleri kaç kilo gelecek? Butun kemiği biraz fazla çıkıyor. Yani firesi biraz çok çıkıyor. 6,5 kilo butumuz vardı. Hey maşallah. Bayağı fire çıkmış. 2 kilo 250 gram kemiği var. 2 kilo 300 gram diyelim. Kemiği var. Bu durumda 4 kilo 200 gram falan but var. Sıra geldi tavuklarımızı açmaya. Zaten butları çok fazla açmaya gerek kalmıyor. Şöyle kaba tarafından birazcık açarsak yeterli olacak. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu bizim için iyidir. Butların hepsini açtık. Sıra geldi bonfilelere. Bir tane tüm bonfilemizi aldık. Bu şekilde açıyoruz. İster ince ister kalın, nasıl istersek o şekilde açabiliriz. Çok da fazla ince açmayın. Tavuk biraz narin olduğu için çabuk yırtılabilir. Bir de böyle yaptık. Tekrar çevirdik. Bu şekilde bonfilemizi açmış oluyoruz. Buradan açtık. Tekrar çevirdik. Burayı da açtık. Evet. Hepsini bu şekilde açıp geleceğiz. Tavukların hepsini açtık. Sıra geldi sosuna. Soğanımızı rendeleyeceğiz. Soğanın posasını kullanmayacağız. Sadece suyunu kullanacağız. Soğanı rendeledik. Şimdi suyunu çıkaracağız. İyice sıkmamız gerekiyor. Köftelerde soğanın posasını bu tür tavuk veya et tariflerinde, yani parçalı et tariflerinde de soğanın suyunu kullanıyoruz. Soğanın suyunu sıktık. Sıra sarımsakta. Sarımsağı da ister rendeleyin ister dövün. Biz rendeleyeceğiz. Soğanlar bayağı acıymış. Gözlerimi mahvetti. Bayağı bir yaktı gözlerimi. Bütün malzemeleri açıklama kısmına yazacağız. İnşallah faydalı bir video olacak. Özellikle yurt dışından Ve Türkiye içinden bu tarifi çok soran, işletme çalıştıran kardeşlerimiz vardı. Uzun zamandır istek istiyorlardı. İşte mekanları olan, dönerci dükkanları olan bu tarifi yapar mısın diye çok yazıyorlardı. Özellikle sosunu çok merak ediyorlar. Sosu aslında çok basit. Çoğu mekan özel sosumuz dediği için söylemek istemiyorlar. Gerçekten sosu çok basit. Bildiğiniz domates salçası, margarin, su, kekik, tuz, karabiber. Bunlarla yapılan bir sos. Hiçbir özelliği yok. Ama her mekana gittiğinizde bu bizim özel sosumuz deyip duruyorlar. Biz bugün hepsini güzel bir şekilde yapacağız inşallah. Sarımsak da hazır. Sıra geldi yoğurda. 4 tane soğanı rendeleyip suyunu sıktık. Bir baş sarımsağı rendeleyip hazırladık. Yoğurdumuzun ölçüsüne verelim. Şöyle 1, 2, 3, 4, dolu dolu klasik kepçeyle 5 kepçe yoğurt ekledik. Bu da ortalama 4-4,5 su bardağına denk geliyor. Sıra geldi baharatlarına. Ama ondan önce şöyle bir karıştıracağız. Tuzunu ekleyeceğiz. Şu 1, şu 2, şu 3, 4, 5 yemek kaşığı tuz ekledik. Her bir kilo et için veya tavuk için ortalama 15 gram tuz düşünebiliriz. Sırada kekik var. 1, 2 kaşık yeterli. 2 yemek kaşığı. Bugün yemek kaşığı kullanıyoruz. Şöyle dolu dolu bir yemek kaşığı kimyon. Dolu dolu bir yemek kaşığı köri. Toz biber. 3 yemek kaşığı toz biber. 1 yemek kaşığı karabiber. Köfte baharatı isteğe bağlı. Ama dönere çok lezzet veriyor. Bu baharatlı dönere çok lezzet veriyor. Daha önceki videolarımda yine bahsetmiştim. Bu şekilde çok baharatlı döneri fazla sevmiyoruz. Tuz, pul biber, soğan suyu ve yoğurtla yapılan döner gerçekten çok lezzetli oluyor. Etin tadını alabiliyorsunuz. Bu baharatlı dönerin de farklı bir tadı var. Bir yemek kaşığı da köfte baharatı attım. Köfte baharatının içerisinde 7 farklı baharat bulunuyor. Sıra geldi pul bibere. 1, 2, 3 ve 4. 4 yemek kaşığı da pul biber ekledik. Şimdi karıştırıp tavuklarımızı soslayacağız. İçerisine yağ koymuyoruz. Kesinlikle sıvı yağ koymuyoruz. Eğer çok ağır döner takıyorsanız sıvı yağ da koyarsanız döneri sürekli kayma yapar taktığınız yerde yağdan dolayı. Sürekli alttan alttan dökülme yapar. O yüzden sıvı yağ kullanmıyoruz. Zaten iç yağ kullanacağız veya kuyruk yağı kullanacağız. Dönerimize lezzet katacak. Bu şekilde sosumuzu güzelce karıştırdık. Önce butları soslayacağız. Şöyle sosumuzdan orantılı bir şekilde butlara yediriyoruz.
Ve buradaki borcumu alacağız. Sıra geldi bonfileye. Bunları da aynı şekilde sosluyoruz. Tavuklarımızın hepsini güzelce sosladık. Şu an hazır. Burada bonfileler, burada butlar var. Üzerlerini kapatıp dolaba göndereceğiz. Yarına kadar dolapta bekleyecek. Sosunu daha güzel çekecek. Yarın takıp dükkana gidip dönerimizi keseceğiz. Evet, dükkanımıza geldik. Bütün malzemeleri dükkana taşıdık. Dönerimizi hazırlayacağız ama ondan önce sosu yapacağız. Sos için neler lazım? Buyurun dükkanımızdan alışverişimizi yapalım. Bazı videolarda hep sponsorlardan bahsediyorlar. Bizim de en büyük sponsorumuz sizlersiniz. Bu videoları sizler sayesinde çekiyoruz. Buyurun başlayalım. Öncelikle domates salçamızı alacağız. Şöyle şu 2 yemek kaşığı oluyor. 2 daha aldık. 4 oldu. Yarım daha alırsak 5 yemek kaşığı domates salçasını aldık. Bu arada iş yerimizin de kısacık bir reklamını yapmış bulunuyoruz. Buyurun. Şöyle bir top da tereyağımızdan aldık. Birazcık da kimyon alacağız. Biraz da pul biber alacağız. Birazcık da kekik alacağız. Biraz da karabiber çektik. Tamamdır. Sos için tenceremizi tüpün üzerine aldık. Tereyağımızı ekliyoruz. Şöyle 1,5-2 yemek kaşığı olsa yeterli bu ölçüler için. Tereyağımızı ekledik. Tereyağını erittik. Salçamızı ekleyebiliriz. Biz bugün tereyağı kullandık. Ama isterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Çünkü birçok işletme margarin kullanıyor. Bu sosun sırrı da o. Margarin olduğu için biraz daha lezzetli gibi geliyor insanlara. Ama biz bugün tereyağını tercih ettik. Salçayı da güzelce kavurup birazdan baharatlarını ekleyeceğiz. Salçamızı 2-3 dakika boyunca güzel bir şekilde kavurduk. Hafiften ekşi kokusu çıktı. Sıra geldi baharatlarına.
Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 tatlı kaşığı pul biber. 1, 2, 2 tatlı kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kimyon. Salçanın ekşi tadını alsın diye 4 tane küp şeker. Salçamızda birazcık tuz olduğu için tuzu çok atmayacağız. 1 tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Bunları tekrar birazcık kavurup suyunu ekleyeceğiz. Tüm malzemeleri yeterince kavurduk. Suyunu ekleyeceğiz. Sıcak su kullanıyoruz. Yaklaşık bu ölçülere 1,5 litre su ekleyeceğiz. Hafiften kaynaya kaynaya salçamızı yani sosumuzu koyulaştıracağız. Sıcak suyumuzu ekledik. Güzelce karıştırdık. Ve burada yavaş yavaş kaynayacak. Kaynadıkça köpüğünü alacağız. Yani kefini alacağız. Hafiften koyu bir kıvamlı olması gerekiyor. İçerisine bir tane de defne yaprağımızı attık. Sosumuz şu anda hazır sayılır. Gördüğünüz gibi sosumuz kaynamaya başladı. Kısık ateşte yavaş yavaş kaynamaya devam edecek ve birazcık kıvamı koyulaşacak. Artık biz de döner takıyoruz. Butumuz hazır. Biraz iç yağ kullanacağız. İç yağ da çok lezzetli oluyor. İsterseniz kuyruk yağı da koyabilirsiniz. İsterseniz hiçbirisini koymayabilirsiniz. Genelde Antakya'da, Hatay'da, İskenderun'da sadece göğüsle yapılıyor. Butla yapan mekanlar da var ama genelde göğüsü daha çok kullanırlar. Biz bugün but, göğüs ve iç yağ kullanacağız. Şişimiz hazır ve şişimizin üzerine böyle ağaçtan bir tane aparat yaptık. Etleri takabilmek için. Ben bunu uzun zamandır kullanıyorum. Böyle daha kolay takıyoruz. Başlıyoruz. Öncelikle alt kısmına bir parça iç yağ takacağız. Bugün oğlum da bana eşlik ediyor, yardım ediyor. Artık yavaş yavaş alttan ince bir şekilde başlayıp yukarı doğru kalın bir şekilde çıkacağız. Küçük parçaları alta, büyük parçaları yukarı doğru devam edeceğiz. Bir parça bonfilemizi taktık ve üzerine but koyacağız. Hafiften de bastıracağız. Tabi araya birazcık yağ koymamız gerekiyor. Tekrar bonfile. Orantılı bir şekilde bonfile, but, yağ takacağız. Artık yavaş yavaş büyük parçaları takmaya başladık. Çünkü dönerimizi biraz daha genişletmemiz gerekiyor.
Evet, yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz. Son birkaç parça etimiz kaldı. Toplamda 13 kilo tavuğumuz vardı. Birazdan dönerimizi tıraş edip ocağa koyacağız. Şimdi sıra geldi tıraşına. Şöyle güzel bir tıraşını yapalım. Kaba etlerini alacağız. Dönerimizin tıraşını yaptık. Ve buradan tıraştan çıkan etleri de tekrar üzerine takacağız. Şöyle bir parça aldık. Bunları da tekrardan üzerine takıyoruz. Çok da fazla abartmayalım, takmayalım. Çünkü bunlar tekrardan baskıdan dolayı dökülebilir. Üzerine yine tavuk. Evet, bütün tavukları taktık. Yine son bir rötuş yapacağız. Şöyle kenarlarını hafiften alırsak dönerimiz daha güzel olacak. Az döneri takması birazcık zordur. Yani şekil vermesi çok güzel olmaz. Döner çok olsaydı şeklini daha güzel verebilirdik. En üstüne de iç yağımızı takıp dönerimizi hazır hale getirdik. Evet, şu an tamamdır. Şişi sonuna kadar taktık. İstersek bu şişe 40 kilo 50 kilo döner yine takabiliriz yani. Artık pişirmeye geçebiliriz. Dönerimizi ocağa aldık. Altını yakıp başlayabiliriz. Haydi bismillah, ocağımızı yakıp başlıyoruz. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş dönerimizi kızartmaya başladık. Çok az pişecek ve ardından tarifimize geçeceğiz. Yanına biraz da domatesle piyaz hazırlayalım. Şöyle bir tutam da maydanoz doğrayacağız. Piyazımızı hafiften karıştırdık. Tabağımıza aldık. Ve üzerine birazcık sumak atacağız. Yanına isterseniz marul, turşu, kızarmış patates de koyabilirsiniz. Biz bugün bu şekilde yapacağız. Dönerimizi birazcık pişirdik ve pişen yerlerden ince ince kesmeye başlıyoruz.
Bu şekilde ince lavaşları yaptırdık. Böyle uzun. Bunun uç kısımlarını alacağız. Ve ikiye böleceğiz. Güzelce soslayıp sacın üzerinde ekmeğimizi kızartacağız. Sosumuzdan birazcık alıp ekmeğimizin üzerine döküyoruz. Ve burada dönerimizin çıkan yağı var. O yağdan da birazcık alıyoruz. Şöyle üstüne kapattık. Yağladığımız ve sosladığımız ekmeği sacın üzerine gönderdik. Burada ekmeğimizi güzelce kızartacağız. Ekmeğimizi sacın üzerinde güzelce kızarttık. Birazcık da ocağın üzerinde kızartacağız. Şöyle üzerine az miktarda pul biber attım. Ve buradaki döner yağımızdan biraz daha koyuyoruz. Şuraya aldık. Birazcık da ekmeğimizi burada kızartacağız. İlk ekmeğimiz hazır. Diğerini de güzelce kızarttık. Artık dönerlerini koyabiliriz. Ama öncelikle içine birazcık piyaz koyacağız. Soğan maydanoz salatamızı koyduk. Domates. Sıra geldi dönerlerine. Tavuk dönerimizi de içine bolca koyuyoruz. İçine birazcık tuz. Ve tamamdır. Dönerimizi bu şekilde yanlamasını güzelce saracağız. Evet. Hatay usulü tavuk dönerimiz hazır. Tadına bakabiliriz. Ve dönerimizin üzerine isteğe bağlı birazcık da sos ekliyoruz. İçerisine isterseniz birazcık sarımsaklı mayonez koyabilirsiniz. Evet, sıra geldi tadıma. Önce ekmeksiz tadına bakacağız. Şu kısmı yeni kestim. Bakalım ekmeksiz tadı nasıl olmuş. Güzel bir lokma alalım. Efendim müsaadenizle. Bismillah. Evet, dönerimizin tadı tuzu gayet yerinde. Arkada da izleyiciler bizi izliyorlar. Orayı da bir alalım isterseniz. Şu anda kalabalık var. Sıra geldi sokuma. Güzel bir sokum alalım. Müsaadenizle. Bismillah. Bu şekilde güzel ama ben sos çok sevmiyorum. Etin tadını almak için et ekmeği daha çok seviyoruz. Evet, bugünkü tarifimiz de bu şekilde oldu. Güzel bir döner tarifi verdik. Videoyu kapatıyor muyuz? Kapatmayacağız. Birazdan okuldan çıkan öğrenci arkadaşlarımıza bu döneri kesip kesip ikram edeceğiz. Devam. Dönerimizi kesmeye devam ediyoruz ve bir taraftan da ikram etmeye devam ediyoruz. Tadını soralım. Bakalım nasıl, memnunlar mı, değiller mi, iyi mi, kötü mü? Enes nasıl buldun?
Ellerinize sağlık usta.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Döner bitti ama sıra bitmiyor. Halen devam ediyoruz. Bakalım ne olacak. Eller şu an böyle. Evet, dönerimizi bitirdik. Gördüğünüz gibi bayağı bir kalabalık oldu. Ama değdiğine düşünüyorum. Bu tarifin de sonuna geldik. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın.